İlave arkadaşlar geç kalanlar olursa eğitimcisi olarak katılıyor Mazlum Balçık. Eğitimine geldik buraya. Ülkemiz Hayvanları Koruma Kanunu ve Uygulama Yönetmeliği diyoruz. Hayvanların sağlığını korumaya, bulaşıcı hastalıklarla mücadeledeki hayvan hareketlerine, hayvan maddelerinin sevkine ve muayeneye dair hükümleri kapsadığını görüyoruz. Hayvanların rahat yaşamalarını ve hayvanlara iyi ve uygun muamele edilmesini temin etmek, hayvanların acı, ıstırap ve eziyet çekmelerine karşı en iyi şekilde korunmalarını, her türlü mağduriyetlerinin önlenmesini sağlamak olduğunu görüyoruz. Hayvanların öldürülmesi ve yasaklar olarak devam ediyoruz. Üçüncü, trafik kazaları, hayvanat bahçeleri, yasak ve hükümler diye beşinci kısma baktığımızda yerel hayvan koruma görevlilerine verilecek eğitimleri organize etmek.
Etse devlet hastanesi sizi de kurtaramazlar. Yok zaten. Semptomatik tedavi yapılır. Serum takılır. Allah'tan şifa beklenir. Böcek ilaçlarında, amitraz grubu antibiyotikler, zehirlerde, böcek ilaçlarında organik fosforlu insektisit diye geçer. Organik fosforlu insektisit yazıyorsa kutusunda atropini kullanmaya başlayabilirsiniz.
Gündelik yaşamımız içinde yer alan hayvanların sayı, sağlık, kayıt ve üremeleri ile birlikte onlara verilecek hizmetlerin ve yaşam standartlarının yükseleceği kesindir. Kısırlaştırma ile amacımız kontrolsüz üremenin önüne geçerek kedi ve köpek sayısını azaltmak ve hayvanlara daha iyi, daha kaliteli bir yaşam alanı oluşturmaktır. Gerçekleştirmektedir. Operatif yöntem ise ikinci yöntem, bizim uyguladığımız yöntem, uterusla beraber alınması, erkeklerde de kastrasyon yöntemi ile testislerin alınmasıyla gerçekleşmektedir.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Derya.
Teşekkür ederim.
Geçeyim ben orada çekiyorum.
Emin Bey de gelsin, biz onu göndeririz ya odaya. Başkanım.
Tamam efendim.
Türkiye'de böyle hani hayvansever veya hayvan sahiplenmiş veya sokak hayvanları, kedileri ve köpekleriyle hani ilgilenen, kuşlar veya diğer hayvanlarla, canlılarla ilgilenen çok değerli sizlerle beraber bugün bir güzel bir eğitim almış olduk. Oda Başkanımız Türkay Bey ve diğer üretim eleman arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu Denizli'mizde ilk, bak Türkiye'de böyle bir eğitim alan yerel yönetimle, belediye ile vatandaşlarımız arasındaki eğitim alan ilk kişilersiniz. Bundan sonra inşallah bunların devamı gelecek diye düşünüyoruz. Bu eğitimlerin daha önceki kısımlarında pet shop'la sahiplerine de biz eğitim verdik. Türkay Bey'im söyledi, diğer arkadaşlarım söyledi. İnsanlar nasılsa bu hayvanlarımız da böyle canlı. Bu insanların belli bir kalori düzeyi içerisinde beslenmesi gerekiyor. Hastalığı varsa hastalığın düzeltilmesi gerekiyor. Sokakta, çarşıda, pazarda, parkta görmüş olduğumuz işte hayvan değil mi bu, atıp geçin demekten ziyade siz çok değerli kursiyer arkadaşlarım, şimdi kursiyer idiniz, biraz sonra katılım belgenizi vereceğiz. En azından bu bir farkındalık oluşturmaktır. Diğer arkadaşlarımıza önderlik yapmaktır veya bazı yolun önünü açmaktır. Bu anlamda bize Denizli Belediyesi olarak şimdi sokak hayvanlarıyla genelde bizim Sinan Bey'imiz, veteriner hekimimiz, diğer arkadaşlarımız da öyle. Yani sokakta yaralanmış, aç kalmış veya farklı biçimlerdeki sokak hayvanları biz onun üzerinde eğiliyoruz şu anda.